Merhaba, ben uzman doktor Erol Küçükkeleş. Bugün diş beyazlatma üzerine konuşacağız. Genelde dış etkenlerden dolayı sararır. Bazı genetik sebeplerden dolayı içten kaynaklanan lekelenmeler olabilir ama onlar biraz daha detay ve genelde çok sık görülmeyen şeyler halk arasında. Genelde biraz kılık kıyafet gibi düşünebilirsiniz dişlerinizi. Nasıl kılık kıyafetinizle çamurda yuvarlanırsanız ya da üstünüze bir çay kahve dökülünce lekelenme gerçekleşiyorsa kıyafetlerinizde, dişlerinizde de çay içtiğinizde, kahve içtiğinizde bütün renkli yiyecekler, ketçap, hardal, barbekü sosu veya hayal edebileceğiniz pek çok renkli yiyecekler ve içecekler dişlerinizin üzerinde lekelenmeye yol açıyor. Aynı zamanda sigara içmek, bu tarz şeylerde renklendirici gazlar içeren şeylerin tüketimi de dişlerin renklenmesine yol açabilir. Diş beyazlatma işlem sırasında kendiliğinden ağrılı bir uygulama değil. Diş eti bariyeri düzgün bir şekilde uygulandığı zaman beyazlatıcı sadece dişlerin üzerinde olursa hasta herhangi bir ağrı hissetmez. Ama olur da işlem esnasında hasta çok fazla yani rahat oturabilen birisi değilse çok tükürmem, çalkalamam gerekiyor ya da yani birazcık hasta tarafından sabit durulup sabırlı olması gereken bir işlem. Çünkü ağzın içerisi biraz kalabalık oluyor. Ve bu beyazlatıcı da dediğim gibi çok kuvvetli kimyasallar kullanıyoruz diş beyazlatması için. Bunların kesinlikle sadece dişe değmesi lazım. Diş etine ya da derimize değdiği zaman genelde kimyasal yanıklara yol açabiliyor. Onlar da ağrı oluşturabiliyor ama dediğim gibi düzgün bir şekilde ehil ellerde uygulandığı zaman böyle şeyler olmuyor. Evde diş beyazlatma işleminin genelde en rutin olarak uygulandığı metotta önce hastada diş hekimi tarafından bu ev tipi beyazlatma kiti hastaya verilir ve önce hastadan bir ölçü alınır üst ve alt dişlerinden. Daha sonra bu ölçü üzerinde diş hekimi tarafından hastanın kendi dişlerine özel şeffaf plak hazırlanır ve bu şeffaf plaklar da hastaya ev tipi beyazlatma kitiyle beraber teslim edilir ve hastaya ya gece boyunca uygulanabilen daha düşük doz ilaç içeren beyazlatma kiti ya da gündüz bir iki saat uygulanan biraz daha yüksek dozlu ilaç içeren beyazlatma kitleri verilerek uygulanabilir. Yani her türlü hep genelde diş hekimi tarafından verilen ev tipi beyazlatma kitleri ve gene diş hekimi tarafından e, hastaya hazırlanıp teslim edilen şeffaf plaklarla hasta evde bu beyazlatma ilacını e, şeffaf plağın içerisine her dişe bir iki damla sıkıp kendi dişlerine bunu takarak birkaç saat tutarak hasta diş hekiminin önerdiği süre boyunca bu şekilde uygulayabiliyor ev tipi beyazlatmayı.
Genelde ömrü bir sene diyoruz. Ama ağız hijyeni çok iyi olan insanlar, özellikle böyle her yemeğinden sonra fırçalayan ya da her gün diş ipini falan düzgün, yani ağız hijyenine çok özen gösteren insanlarda ben üç dört senede beyazlığın devam ettiğini gördüm. Ama dediğim gibi insanlar hep böyle bir çay kahve içip sonra gidip dişini fırçalayan tarz insanlar genelde. Porselenler beyazlatıcı ajanlarla beyazlamıyor. O yüzden eğer porselen kaplama yapılacaksa bir hastaya genelde önce beyazlatma yapılıp ondan sonra kaplama, beyazlatma sonrası elde edilen diş rengine göre yapılıyor. Yani doğrusu o.